Beşinci Püsün Geceleri kapsamında Elazığ basınına yıllarca hizmet eden çok sayıda gazeteci İstanbul'da ağırlayan Marmara Elazığlılar Derneği'ne Elazığ Gazeteciler ve Yazarlar Cemiyeti'nden teşekkür. Cemiyet Başkanı Mustafa Doğan önemli bir toplantı olduğunu belirterek dernek yönetimine teşekkür etti.
Önemli bir toplantıya imza attılar. Elazığ'dan altmış beş yetmiş gazeteciyi kendi imkanlarıyla İstanbul'a kadar götürüp orada ağırlayıp tekrar gönderen e, MARED Başkanı Sayın Mahmut Karaman ve birbirinden değerli yirmi altı tane yönetim kurulu üyelerini Elazığ Gazeteci ve Yazarlar Cemiyeti olarak kutluyoruz. Kolay bir iş değil. Çünkü organize yapmak hakikaten zor bir iştir. E, maddiyat ister, emek ister, zaman ister. İster ha ister yani. Zordur. Ama bunun üstesinden geldiler. Biz de kendilerini bir kez daha kutluyoruz.
Elazığ Nurhak Gazetesi imtiyaz sahibi Rıdvan Kaya ise Püsün Geceleri kapsamında yıllardır görmediğimiz arkadaşlarımızı görme imkanına kavuştuk diyerek MARED'e teşekkür etti.
Geçmişten bugüne kadar gazetecilikle uğraşan yazar olsun, işte muhabir olsun, ajans olsun, buralarda çalışan arkadaşları e, bir araya getirip hasret gidermek amacındaydılar. Bunu da e, MARED Başkanımız e, Sayın Mahmut Kahraman ve e, Yönetim Kurulu çok güzel bir organizeyle gerçekleştirdi. E, yıllardır görmediğimiz gazeteci arkadaşlarımızı orada gördük, hasret giderdik. Orada gördük ki e, ilçenin kaymakamı, ilçenin e, belediye başkanı, yetkilileri e, bu konuda, bu e, organizasyonda e, üzerine düşen görevleri hakkıyla yerine getirmişlerdi. Elazığ'dan gidenlerin veyahut da diğer illerden İstanbul'a, Üsküdar'a gidenlerin e, hepsini kucakladılar. Hepsini e, el üstünde tuttular. Bunlara çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak konuşan köşe yazarı Mehmet Şükrü Baş ise İstanbul'daki Elazığlılar arasında gördükleri birlikteliği anlattı.
Elazığ'da, İstanbul'da o birlik beraberliğe cidden hayran kaldım. Keşke şehrimizde de o birlik ve beraberliği tesis edebilsek. E, herhalde bu yüzde e, bu konuda bizim basın mensuplarına düşen bir görev olması gerekiyor. İnşallah bizim cemiyetimiz başta olmak üzere bütün basın mensuplarını bu birlik ve beraberlik içerisinde olmayı inşallah böyle bir zemin hazırla, hazırlarız diye düşünüyorum.